Allah kabul etsin. Amin cümlemizinkini ya. Arkadaşlar şimdi namazdan çıktık cemaatle birlikte. Hay maşallah Mustang'e bak. Keşke benim olsa ya. Şuna bak ya. Gözüm kaldı. Ulan inşallah sonra gidip kaza yapmaz ya. Çiçeğe kafa atıyordum arkadaşlar, az kalsın. Gözüme çiçek kaçacaktı. Bugün Adana'dayık la. Anü. Geldim Adana'ya. Bir dakika telefon çalıyor. Şu telefonu bir açayım. Alo efendim.
Ya Keremciğim, senin Adana'da olduğunu duydum.
Ha Adana'dayım, ne oldu?
Senden rica etsem yeni bir araba almıştım da o arabayı Edirne'ye bana getirebilir misin? İşlerim çok yoğun şekerim.
Ya of be Berkecan be. Bir bırakmadın şurayı da gezeydim ya. Tamam getiririm. Nerede araba? Hangi araba?
Ya ben Highland Passat aldım.
Possat mı?
He Passat. Possat ne varoş?
Ya bizim oradan hangi lan Passat derler ya. <laughs> Tamam getiririm arabayı ya.
Senin konuşmanın oldu bir ayol.
He, ne olmuş benim konuşmama? Bir şey olmadı ya. Tamam getiririm ben. Sen bana arabanın konumunu bildir hemen, ben giderim oraya.
Tamam şekerim, çok sağ ol. Görüşürüz.
He görüşürüz görüşürüz he. Aptal seni. Possat ne diyor? Nasıl okunduğunu bilmiyor arabanın. Possat diye yazılıyor arkadaşlar, yanlış mıyım ya? Hig lan Possat işte kardeşim. Lan konum geldi de yürü yürü bitmiyor kardeşim. Koşmaya başladım artık. Huh, yoruldum vallahi, ne biçim koşuyorum ya oğlum. Var ya eski koşuculardan kim kaldı ya? Usain Bolt görse gelir bana altın madalya takar kardeşim. Bu ne böyle ya? Anam ciğer kalmadı harbiden, saatlerdir koş koş koş. Harbi diyorum ciğer kal. Burada ne oluyor lan?
Vallahi benim bir suçum yoktur. Bu uyuşturucuları bu arabaya kim koydu bilmiyorum. Ana onu buraya kim koydu dedim ama polisler geldi çevirdi.
Vallahi abi ben bir şey yapmadım ama üzerimi arayabilirsin yani, ben bir şey yapmadım abi.
Bence bunları tutuklayalım kardeşim.
Abi burada ne oluyor ya böyle?
Sen karışma, çık olay yerinden çabuk çık.
Vay vay, narkotik şube köpekleri de gelmiş, şuraya bak ya. Olaya tanıklık eder misiniz?
Vallahi Toros'u geldiler burada çevirdiler. Ben de bir şey anlamadım kardeş. Ben burayı süpürüp siliyordum ya.
Haberleri bir el sallayayım. Anamı babamı arayayım da baksınlar ölüm habere. Merhaba ölüm haber, ben de buradayım. Vay be, ölüm habercilik ha. Lan yazık oldu. Toros da güzel Toros'muş ha, temizmiş maşallah maşallah. Neyse biz gidelim arabamızı artık alalım şuradan ya. Lan Berkecan ne yaptın oğlum arabaya ya? Passat'a yakışıyor mu bu ya? Lan az önce Possat diyordum, şu an Possat diyesim gitti. Hayır lan Possat böyle mi olur ya? Neyse yapacak bir şey yok, şu arabayı bir çalıştıralım da yavaştan yola çıkalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Gel geri gel gel gel.
Vallahi şimdi gidip oradan iki saat karşı şeride geçmekle uğraşamayacağım kardeşim. Ben buradan direkt böyle geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Yolu uzatmakla uğraşamam ya. Acelemiz var. Berkecan aradı. Berkecan'ı kırmayı sevmiyorum arkadaşlar. Ama mazotunu yakmayı seviyorum. Bak bak dip gaz gidiyorum bak. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
O nasıl Passat gerizekalı?
Lan Passat'ıma da la... Lan Passat'ıma da laf ediyorlar ya kardeşim. Kıskanmayın, sizin de olur ya. Kıskanma ne olur, dızla senin de olur kardeşim böyle bir Passat. Kolpa'nın remixi arkadaşlar. Oho! Oturmaya mı geldik ayol? Beni aşka inandır diyen şarkıyı söyleyen grubun adı bile Kolpa arkadaşlar. Neye inanacağız ki daha ya? Radarlara selam. Çatışmaya devam kardeşim. Gerçi bizde çatışma yok ya. Bizim Passat çatışma Passat'ı değil kardeşim. Bizimkisi
Ayol yolda ne güzel gidiyorum Passat'ı, baksana şuna. Uhu, müzikle uyumlu ayol. Çok da tatlı gidiyorum.
sıfır altı la kardeş la ani.
Ay oğlum, Berkecan'ın arabasına ne zaman binsem böyle bir şeyler oluyor bana ya. İnanamıyorum. İyi basıyor maşallah. Berkecan Supra'dan sonra pembeyi sevdi herhalde arkadaşlar. Tampon yapıyoruz ana. Hadi be Audi be kardeş, hadi be. Değdireyim mi arkadaşlar? Bak basık ya bir de önü. Bak bak bak, yanaş iyice şöyle. Allah çok riskli, çok riskli. Fren yaparsa gömdüm bu arada. Bak bak. Oo! Yaladım lan tamponu resmen. Neyse artık yapıştıralım kardeşim. Yeter bu kadar yavaşlık ya. Hadi aç yolu, aç hadi. Kimse bizim Passat sevgimizi sorgulamasın kardeşim. Pembe de olsa ihanet edemem Passat'ıma. Yapıştırır giderim ha. iki yüzü geçtik ay maşallah. iki yüz yirmiyi de geçti. iki yüz otuz koptu gidiyor. Passat kopuk uçurtma. iki yüz kırkı gördü. Aman Allah'ım. Anam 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 anam. Neyse Berkecan'a bir kıyak yapayım da bari buradan mazot olayım arkadaşlar. Çaktırmayın. İstasyon bizim ha, haberiniz olsun ha. Ölüm tankercilik. Hadi eyvallah. Firma bizim değil mi? Fulle yol. Zaten boş değildi. Artistliğimizi de yapalım. Firma bizim olunca rahat takılıyorum kardeşim. Hadi görüşürüz pompacı. Lan oha oha, üzerime çıksaydın. Görmüyor musun kardeşim buradan çıktığımı? Allah Allah ya. Lan bana bak ayol, bu pembe Passat'ımla döverim seni ha. Amacım rahatsızlık vermek değil. Yine meşhur harabe evleri gördük arkadaşlar. Ulan geçenlerde burada jete kalktık arkadaşlar. Başımıza gelmeyen kalmadı ya. Aa tam burada polis çevirmişti. Hatırlayanlar varsa yorumlara yazabilir. Aksaray benim belalı şehrim arkadaşlar ya. Buraya ne zaman gelsem bir şey oluyor. İnşallah bu sefer sağ salim sıkıntısız çıkarız Aksaray'dan. Adam bile arkasını döndü, bize bakmıyor arkadaşlar ya. O kadar iğrenç bir Passat ki yani. Yani iğrençliğin suçu Passat'ta değil, arabanın renginde.
Öyle Passat mı olur gerizekalı, rengini düzgün yap bari şunu ya.
Polis bile bize laf ediyor ya. Of ya. Kardeşim Passat dediğin sıkıldığı zaman emniyet şeridinden gider. Ne öyle bekleyeceğim lan bunları. Enayilere bak. Passat'ı hakkını vererek kullanacaksın. Yanlış sağ solun manzarasına bak be. Ulan burada tek tek evler var. Ne kadar güzel. Anam evlere gidiyorum anam. Bir an gerçekten evlere giriyordum arkadaşlar yani. Birazcık keyfini çıkartalım şu Passat'ın ya. O ne lan öyle aynada? Lan oha. Oğlum aşiret Passat dedi. İşte aa aşiret Passat arkadaşlar, şuna bak ya. Harbi diyorum aşiret Passat ya. Anam anam arkamda ne yapıyor lan bu? Ne oluyor oğlum buna? Hayırdır ya? Bak bak önüme geliyor bak. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Ana manyağa bak. Birader oo, oo önüme kırıyor. Aptala bak sen ne yapıyorsun lan anam? Ya şekil yapacağım şimdi. Şu el frenini bir çekeyim. Hayırdır birader lan sana? Aa indi lan, geliyor lan.
Açarsın camını.
Aa geliyor. Ee, e, evet buyurun beyefendi.
Aç camını. Ula hırbo sen utanmıyor musun böyle gitmeye he? Burada böyle gidersin ha.
Abi arabada normal gidiyorum. Ne oldu abi? Allah'ını seversen niye önümü kesiyorsun ya?
Böyle gidemezsin ha. Seni burada var ya delik deşik ederdik ha. Biz aşiretiz kardeşim. Posata böyle yapamazsınız ha.
Abi Passat'a ben ne yaptım? Araba benim değil, arkadaşımın arabası.
Valla arkadaşlar da sana da seni vururuz oğlum ha. Bu posatı giderse düzeltirsen ha. Böyle posat olmaz ha.
Abi ben de öyle vallahi dedim, ona dedi ki böyle Passat olmaz dedim. O da geldi dedi ki abi bana getirsene dedi. Konuşmasından anlarsın zaten. O böyle Passat'tan abi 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 Allah rızası için beni buraya vurma ya.
Abi sen nasıl bir tipsin ha? Gidersen bu posatı düzeltersen vallahi çıkartırım tabancayı vururum ha.
Aman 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 abi, özür dilerim abi, tamam ben bunu hallederim. En yakın yerde tamircide ben bunu halledeceğim, söz veriyorum. Ama araba benim değildi, keşke bulaşmasaydınız bana ya.
Sana bulaşmışam, sen de aklıma kaydetmiş ama. Yürüyesen gidersen şimdi buradan. Yürüye gideyim.
Abi tamam, öz, özür dilerim, daha olmaz, bir daha yapmam, tamam. Ben ya ben kaçayım.
Bak ağlamayasın ha. Yürüyesen gidersen bu arabayı da düzeltesen ha.
Ta, kaçıyorum ben yavaştan, sen şey yap, kendine iyi bak, Allah'a emanet olun. Hayırlı işler, kolay gelsin, hadi bay bay. Ananı avradını, bu ne lan?
Görüşürüz ha. Bir daha da böyle yapmayasan.
Ne oluyor lan?
Böyle yaparsan hiç hoş olmayın ha.
Sus lan, boş yapma lan, hadi lan.
Pat lan şeyine.
Dur kapatmayı unuttum, geri zekalı.
Yürü git lan.
<laughs> Kapatmayı unuttum.
Kapat sesini. Allah Allah.
Kapatmayı unuttuk.
Herkesin kendi bir videosu var. Yürü git lan.
Daha iyisi ya. Arkadaşlar yapıyor bana gelmiş ya.
Yürü git lan.
Ses.
Kapat lan şeyini.
Aşiret çevirdi bizi, ne yapacağız ya? Bari gidelim arabayı yaptıralım. Berkecan'a da artık durumu izah ederiz bir şekilde. Allah yoksa bizi kesecekler ya. Gele gele aşirete denk geldik abi, böyle bir şey olabilir mi? Alın size gerçek posat ya. Şu camı da kapat, zaten geldi tehdit etti ya. Abi aşiret tarafından tehdit edildim ya. Böyle bir şey olabilir mi, gözünü seveyim. Lan en yakın tamirhane de nerede ki burada abi? Yolun ortasında geldi adam, önümüzü kesti ya. Manyak mıdır nedir ya? Hani şimdi bir şekil yapsam, gider yapsam Allah bilir cebinde silah vardır bunun. Çıkartır sıkar kafama, uğraşamam ben. <laughs> Gerçi uğraşmış olmayacağız. Öleceğiz direkt arkadaşlar. Şuradan makasa girelim bari. Allah çok güzel geçtim lan. Uy. Var ya kardeşim. Yani Berkecan Passat'ı da olsa Passat ayol güzel geçiyor. Bagajdan çıkartıyor keleşi. Düşünsene orada beni tarıyor. Tara ta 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 ta. Gitti arabayı yaptı la hala. Ve tam ne dediğini çözemiyorum. <laughs> Bana böyle. Lan yürü git. Radarların hepsinden de iki yüzle geçtik kardeşim. Şuradan bir makas. Ulan siz bekleyin, ben bu arabayı şekil yapmaz mıyım? İlla bir gün çıkarım lan karşınıza. Bizim de mafyamız var lan. Ölüm mafya var lan. Siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Adana'dan çıktık geldik la buraya biz de.
Vallahi burada bir tamirhane bulursak aslında girsek güzel olur ya. Şu şehrin içine bir girelim de ya. Aman yavrum kırmızıda geç geç. Arkamızda mafyalar varken kırmızının lafı olmaz kardeş. Tamirhane arayacağız şimdi burada, arabayı nerede yaptırabilirim?
Neyse birilerini görürsek soralım la kardeşim. Belki yardımcı olurlar ya. Aa burada bir abi var. Ben şu abiye bir sorayım. Selamünaleyküm abi. Lan camı açmadık, adam duymayacak.
Sen bana mı bağırdın az önce?
Ha abi burada bir tamirhane falan varsa ben bir gidebilir miyim?
Bu Passat'ın hali ne lan böyle?
Allah abi sorma ya Passat'ın hali. Arkadaşın arabası aşiret çevirdi beni de. Mahvoldum abi ya.
Allah yardımcın olsun. Zaten bu Passat'ı kullanmak akıl kârı değil. Hele aşiret seni çevirdiyse hepten bitmişsin ya.
Neyse abi bana bir tamirhanenin konumunu söylesene, gideyim yaptırayım arabayı ya.
Bak kardeşim buradan tam tersi U at, ondan sonra dümdüz git, sağa baka baka git, sağda bir tane tamirhaneci var. Benim Ali Usta'nın yere, oraya gidersen hallederler arabanı sana. Benden geldiğini söyle, benim adım Seyfettinullah.
Abi senin adını hatırlasam ben zaten söylerim adama.
Şöyle işte kardeşim, indirim yaparlar.
Oldu hadi, teşekkürler, görüşürüz. Adamın ada bak. Ben nereden hatırlayacağım oğlum Seyfettinullah. Demişti bana tam tersi istikamette sağa baka baka git gelmiş. Gelmiş ki. Konuşmayı da unuttum.
Aşireti görünce. Am bu nedir?
Of of, galeriye bak, ağzına tüküreyim, çok güzel arabalar vardı lan. Neyse biz o galeriyi de satın alırız arkadaşlar. Berkecan'ın paralarıyla orayı da alırız. Aa burası galiba lan Volvo servisi yazıyor ama biz bir girelim, illaki bakan birileri vardır burada. Şu arabayı şöyle tamirhaneye doğru çekelim de. Allah'ım yarabbim neler çektik ya. Evet arkadaşlar, artık Passat'ı olması gerektiği gibi yaptığımızı düşünüyorum. Hem böylelikle siz mutlu oldunuz hem de ben mutlu oldum. Artık Passat değil de Possat diyebiliriz biz de ya. Kardeşim yıkılan Passat'ım var lan. Geliyorum lan ben de, bekle, aşiret ağasıymış ben bilmem ha kardeş. Kralını tanımadı, kuralını da tanınmayız ulan.
Benim takım Ero, hadi ses ver lan. Mahallem ghetto, size yok meydan. Kenetlendik yürüyor kervan.
Evet şov yapalım <laughs> derken kaza yaptık lan, tüh be abi.
Ama ne yapabilirim arkadaşlar? Araba iki yüze giderken kontrol edilmiyor sekiz kamerasında.
Lan hava kararırken Passat sürmesi de başka bir zevkli oluyor ha. Arabanın rengi değişince benim konuşma da değişti. Bu ne böyle ya? Ankara'da sokak aralarına geldik şimdi. Bir dakika, aç müziği kardeşim. Ver tesisatı. Woohoo! Biz geldik. Selamun aleyküm. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar kardeş.
Oturmaya mı geldik caddede, hadi kop kop. Hadi parti parti. Lan şimşek etkili xenonlarımız da mis mis. Gerçi bunlar xenon değil, led kardeşim. Lan Berkecan'a nasıl anlatacağım durumu, beni aşire çevirdi diyeceğim. Adam inanır mı lan bana bu saatten sonra? Kardeşim ne bu trafik akşam akşam ya, gözünüzü seveyim. Allah çok güzel geçtim. Biraz zor duruyor, kusura bakmayın, anca geliyorum. Frenleri de baktırsaydık keşke ya. Kardeşim basın biraz be. Alo. Böyle sıkıntısı olan şoför değil mi, böyle dibine girip selektör atıyor.
La hadi lan hadi, seni mi bekleyeceğim lan? Köpeğe bak, yürü git aç.
Salın sol şeridi geliyorum. Frensiz Passat yapmışlar kardeşim. Frensiz Passat Highline. Aha aha bunlar değil miydi lan, bak bak bak. I Q'un mu daha iyi ha? Camı da açık gidiyor ha, ne oldu lan ha? Hadi öyle, hadi bak işine aslan parçası. Lan bizi çeviren mafya değil miydi lan onlar? Bak bak geliyor bir de peşimizden. Allah belanı vermesin, ters yöne girdim.
Anam anam anam.
Lan açın yolu, arkamdan aşiret var. Şekil yaptık, kovalarlar sayvayı yeriz ha. Kardeşim yapıştır gözünü seveyim. Adamların silahı var, bizim hiçbir şeyimiz yok. Bir de gittik şekil yaptık, çevirirlerse ne yapacağız lan? Lan selektör atıyor, geliyor vallahi geliyor.
Anam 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 anam. Aa!
Lan bunlar ne? <laughs> Kaç lan kaç. Lan kaç, kovalama başladı. <laughs> Geliyorlar lan ana. Vallahi sıkıyorlar galiba arkadan. Aman diyeyim ha, dikkat. Kardeşim psikopat çıktı adamlar ya. Kaçın kardeşim kaçın, kurtulun gözünüzü seveyim.
Anam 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 anam. Aa!
Ayol peşimizdeler, peşimizde. Gece gece de olsa. Açın lan yolu, acil işim var benim. Aa, iki yüz kırk.
Aman Allah'ım çok hızlı gidiyor bu araba. Allah'ım bana mukayyet ol, ölmek istemiyorum.
Mafya olmuşsunuz ama şoför olamamışsınız kardeşim ya.
Ana kaza oldu lan orada.
Eyvah lan, bu nereden çıktı? Ay ağzına vurayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah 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 bismillah. Yapıştır yapıştır. Kaç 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 kaç.
Ananın ananın Allah belanı vermesin.
Oh vurdu. Lan gelen geçen bize vuruyor. Ne bu böyle kardeşim ya? Allah, selektör atıyor.
Aslan parçası aç camını aç. Camını aç camını aslan parçası.
Lan. Ya ne var yine?
Çek sağa çek sağa çek çek.
Ya ne var yine, gözünü seveyim, ne var, ne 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 Allah ya al, al.
Çek sağa çek. Sağa çek. Sağa yavaş ya vurma arabamı vurma lan.
Lan ne oluyor lan?
<laughs>
Dünya tersine döndü ya, ne oluyor ya?
Allah Allah.
Aslan parçası ne yapıyor orada? Düz dur aslan parçası.
Ulan toprağı gördüm, ölüyor muyum? Allah'ım toprağa geliyorum.
Biz böyle gömeriz işte, biz böyle gömeriz. Direkt gömeriz adamı. Bir düzel bakayım, benimle böyle konuşamazsın. Düzel öyle konuşalım. Düzel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nereye düzeldin ha?
Düzeldim kardeşim işte.
Sen hayırdır birader?
Ya abi sen arabayı yaptır dedin ya.
Ha sen olsun.
Ben de yolda görmüşken dedim arabayı yaptırayım dedim, alayım dedim, abiye göstereyim dedim ya.
Ben seni farklı bir aşiret sandım ya. Ha bağlama, tamam bağlama. İyi güzel olmuş araban da.
Heh.
Ben seni farklı bir aşiret sandım koçum dedim ya. Aşiretle dedim yani aşiretler arası sus sus sus.
Aşitle kalk. <laughs>
Dedim yani aşiretler arası savaş mı ilan ediyorsun? Ne yapıyorsun da öyle bir şey yokmuş.
Yok abi benlik şeyler değil onlar, gözünü seveyim ya.
Ha iyi bakalım koçum benim. Haydin.
Hadi ben kaçayım o zaman yavaş.
Hadi gidesin Irbo, seni bir daha burada görmeyeyim ben ha.
Vallahi abi görmezsin, posatımı alıp giderim ha.
Böyle posatını alıp gidersen ha.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet olasın.
Sen de Allah'a emanet olasın ha.
Hadi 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 hadi. Lan yine aşiret geldi çevirdi ya. Neyse bu sefer ucuz yırttık arkadaşlar. Allah'tan arabayı yaptırmıştım, bak sesim bile kaçmaya başladı içine ha. Oy. Vallahi bizi de aşiretini alacak bunlar, öyle gözüküyor şimdi. Sevdi adam galiba beni ha. Lan Berkecan arıyor ya. Eyvah eyvah, neler geldi başımıza bilmiyordu. Bir açayım şu telefonu. Alo Berkecancım, buyur canım.
Ya Keremcim nerede kaldın ya, bilseydim ben gelir alırdım arabayı.
Sen gelip alsaydın sağ çıkamazdın be Berkecan be.
Ne diyorsun sen ayol?
Ya Berkecan inanmayacaksın ama aşiret çevirdi beni ya, aşiret. Senin arabayı da boyattık, boyasını da değiştik. Ha bir dakika Berkecan arkadaşı gördüm. Hüseyin ne haber ya?
Ya senden ne haber ya?
Ben de iyi valla, ne olsun, arabayı götürüyorum.
Ya kolay gelsin, görüşürüz.
Hüseyin'i de yolda görüyorum, neyse.
Hüseyin kim ayol?
Sen bilmezsin. Sen bilmezsin, bizim oyun çöktü.
Yüksel.
Heh.
Niye çöktük?
Ya direksiyon kamerası kapanmış benim ya.
Ya kafana vurayım. Ben ne yapacağım şimdi?
Git bir yerde bitir.
İyi gidiyorum ben.
Git. Benim direksiyon kamerası beş dakika kaydetmiş sadece ya.
Ya Berkecan çok geç oldu. Ben bir yerde dinlenme tesisine falan girsem de dinlensem, yarın sabah sana arabayı getirsem olmaz mı ya?
Ya şimdi aşiretine de sana da yeter be. Öf be, ilk bir şey istiyorum senden, bir kere de düzgün yapmıyorsun ya.
Ya Berkecancığım bak sağ çıkamazdın diyorum. Sayemde diyorum, araban da kurtuldu, ben de kurtuldum, sen de kurtuldun diyorum. Sen hala bana laf ediyorsun ya.
Öf tamam Kerem ya, istediğini yap, ne halin varsa gör.
Tamam hadi görüşürüz, kapat. Allah'ın aşireti bütün günümüzü yedi bitirdi ya. Arabanın modifiyesiydi, şuydu buydu. Silah çektiler, tehdit altında kaldık. Ölüme kurban olayım.
Lan bir de Laz uşağı aşiret ha hırbar. Hadi git lan oradan sana. Maho, Maho gel oğlum.
<laughs> Ya o ne? Maho gel oğlum buraya da kafana sıksın ama. Bu tut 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 pat.
Yavaş lan, kaç lan gidiyorsun?
Adam ne yapıyor ya? Hocam ne yapıyor orada?
Biz ne yapıyoruz?
Ben ne bileyim.
<laughs> Kaçamıyorum oğlum.
Şey diyor, kaçamıyorum anla artık.